Arkadaşlar, Emre Çakmak YouTube kanalına hoş geldiniz. Kocaeli Haldız'dayız.
Efendim?
Video çekiyorum, video.
Ha, tamam, sıkıntı yok bizler için.
Videoda konuşuyorum, sana bir şey demedim.
Ha, tamam, sıkıntı yok. O zaman şöyle güzel yerlerde gez de bari bir yer.
Köseköy'e doğru gideceğim.
Efendim?
Köseköy'e doğru gideceğim.
Ha, tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Kocaeli Haldız'dan arkadaşlar Honda X A D V üç yüz elliyi aldım. Test için. Bakalım nasılmış. Ben de şu an ilk kez kullandım. Kullanıyorum şu an arkadaşlar. Ee, motoru. Şuralardan bir yerden bir ses geliyor geçerken tırt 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 diye. Göstergenin şuralardan. Görü görüyorsunuz mu bilmiyorum ama bariz bir ses geliyor. Tırt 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 diye. İlk dikkatimi o çekti şu an. Oturma pozisyonu çok güzel. Koltuk her zamanki gibi sert. Ama şu önden bir tıkırtı geliyor ya şuradan. Aynalar güzel. Ee, kıvraklık güzel. Titreşim yok. Çekiş alt şey, e, alt devirden beri güzel geliyor. Tork. Biraz ellerin uzun olması gerekiyor arkadaşlar. Benim el boyum yetmiyor. El boyum yetmiyor. Önde oturmam gerekiyor. Çok yumuşak bir motor değil. Kesinlikle değil arkadaşlar. Şimdi sessiz ama motor. Çok vaktimiz yok. Hızlı hızlı geçeceğim. Çok viraj ya, ben şimdi X-Max iki yüz elli ve dört yüz kullanıyorum ya. Kesinlikle X-Max'in şu yatışları daha iyi arkadaşlar. Bence bak kesinlikle daha iyi. Ama motorun alt devirden beri gelen gücü güzel. Tabii şimdi şu Honda'nın şu manetine alışmak da zor. Çok e, hakim değilim. Bir şey diyemeyeceğim. Onu durduğumuz zaman inceleriz. Köklendim arkadaşlar gaza. Bacaklara rüzgar alıyor. Yani yüz kırkta bitti diyeyim ben size motor.
yüz kırkta bitiyor arkadaşlar. yüz kırktan sonra bir şey beklemeyin. Ama göğsü küçücük camından göğüste gelen rüzgarı kesiyor arkadaşlar. Motor yüz kırkta bitiyor. Gitmiyor. Yani yüksek top speed bekleyenler için beklenti düşük. Öyle söyleyeyim. E tabi bu motor yarış motoru değil ama yani benim kanalımı bilenler bilir. Biz biraz skuterlarla top speed deniyoruz. Ee, top speed için şey alınmasın ama ara hızlanmaları vesaire iyi, güzel. Alt devirden beri gaza basın, basınca böyle kendini bir geri atıyor. Ama dediğim gibi biraz böyle benim vücut bir yetmiş, bir yetmiş iki bana küçük şey, bana göre büyük bir motor. Yani şöyle bir seksen boyunda olanlar daha rahat kullanır. seksen doksanlar olanlar yani. Bir de şu ayaklarının şu ön dayama yerine benim ayaklar kırk bir numara olduğu halde ayağımı şöyle göstereyim. Ayağım dışarıda kalıyor. Sığmıyor yani. Ne ayak boyum sığıyor ne şuralarda iyi. Şöyle göstereyim. Şuralarda iyi. Bunu demek ki böyle kullanacağız. Çok sert ya makina. Aşırı sert. Yani X-Max'e sert diyorlar ama bu onunla sertlikte yarışır yani. Hiçbir konforu yok süspansiyon olarak. Yani gömmek için söylemiyorum arkadaşlar. Tamam, ben Yamaha hayranlığım var ama sert yani. Ya üç yüz elli C C ama arkadaşlar ee, ne bileyim ben biraz daha yüz elliye daha canlı çıkar diye düşünüyordum. Yani yüz otuzdan sonra makine bitiyor ya. Bakın sollamaya çıktım. Daha hızlı sollaması lazım yani. Yani ben X-Max iki yüz elli kullanıyorum. Bir de dört yüz var bende. dört yüzü geç. iki yüz elliden sonra çok bir şey katmadı sanki bana ya. Şehir içinde. Var ama bir tık öyle uçurum bir fark hissedemedim.
Koltuğu, koltuğun şekli mekli güzel, bele güzel oturuyor ama sert yani. Bir de bu motor için daha önceki videolarda çok rüzgar alıyor, ön cam yetersiz vesaire deniyordu ama bence yani ben kaskıma gelen rüzgardan çok rahatsız olmayan bir insan olduğum için göğsüme rüzgar gelmesini istemem. Yani şu çene boyumdan aşağısına rüzgarı sevmediğim için e, bence benim işimi bu ön cam görür. Gayet başarılı yani, omuzlarıma bile rüzgar gelmiyor. Bir de tabii benim şöyle, benim boy bir yetmiş bir. Yani ben bu motoru almış olsam ön camına ilişmezdim yani. Öyle söyleyeyim. Ellerimde çıplak olduğu halde ellerim, ellerime rüzgar gelmiyor. Motorun sessizliği güzel. Sade biraz daha kıvrak bir makine olmasını isterdim arkadaşlar. Biraz o konuda kıvraklığı şey. Ya ben yani şimdi X-Max'ten sonra diyeyim yani. Yat, yatır, yatırma şeyi az. Yani motoru yatırma şeyi az. Evet, şimdi geldik o güzel soruya. Evet, ayaklarım parmak uçlarında basıyorum arkadaşlar. Motorda parmak uçlarına basıyorum. Motor rolantide çalışırken altında çalıştığını hissediyorum. O Forza iki yüz ellinin şeyi yok. Pürüzsüzlüğü gerçekten yok. Ama mesela şöyle yavaş hızda çok iyi bakın şey yapıyor. Şurada mesela bir sıfır yüz çekeyim. Arkadaşlar. bir, iki, üç. Çok iyi kalkıyor. Buna var ya bir varyatör ayarıyla sıfır yüzü çok güzel olur. Arkadaşlar hızlanması çok iyi bak. Sıfırdan hızlanması çok iyi motorun. Dediğim gibi yani yüz otuzda ivmelenme bitiyor. yüz kırkta hepten bitiyor. yüz kırk beş oldu. yüz kırk altı. yüz kırk yedi. Bitti. Bu kadar. kırk sekiz. Evet, sert fren yapalım. Oo arkadaşlar. Fren yapınca motorun önü böyle böyle yapıyor. Bu ne ya? yüz ellide fren yapıyorum, motorun önü böyle böyle yapıyor.
Yüksek hızda hiç güvenli değil frende. yüz kırkta bile hızı hissettiriyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şu an zaten kafa sallıyor. Lastikleri inik diyeceğim de alakası yok. Burası rampa aşağı olacak birazdan, tünele iniş. yüz elli dört oldu bak, inişte yüz elli dört. Frenler iyi ama arkadaşlar yani güvenlik yok ya frende. Ya da ben şimdi X-Max'ten sonra bana böyle geldi. Onlar daha başarılı yani. Yani yüz kırk yüz elli X-Max'lerde frene koyunca en ufak oynamıyor ya motor, korkutmuyor yani. Hızı vesaire hissetmiyor, hissettirmiyor. dört yüz zaten tartışılmaz bir yani. Çok sert ya motor. Şimdi yavaş kullanalım bakalım normalde nasıl gidiyoruz. Mesela şöyle. Evet, gazın ucuyla yüz on stabil gidiyor. Şöyle gazın gazında böyle sabit stabillik yok yani. Mesela öndekileri sollayacağız bu hızla. yüz kırka kadar çok iyi hızlanıyor arkadaşlar. Şu gezinme olayı beni deli etti ya. Şu yani şu elciklerden dolayı mı? Kesemedim onu ya.
Evet arkadaşlar, birazcık ee, vid- videoyu sonlandırayım burada. İnince bir şey yapayım. Motoru dıştan tanıtayım özelliklerini.